Herkese selamlar. Bu videoda diyet molasından bahsedeceğim. Diyet molası nedir? Neden ve ne zaman yapılmalı? Ne kadar sürmeli? Biliyorsunuz kilo vermek bir maratondur. Fazla kilosu olan birçok insanın sorunu kilo vermek değil. Birçok insan kendini aç bırakıp hızlıca kilo verebiliyor. Önemli olan diyet bittikten sonra kiloları geri almamak. Diyet molası tam da bu işe yarıyor. Diyet molası kilo verdikten sonra verdiğiniz kiloyu korumak için bir süreliğine yapılan beslenme düzenine deniyor. Yani her şeyi saldığınız, istediğiniz her şeyi yediğiniz bir dönem değil. Amaç kilo verdikten sonra kiloyu koruyup vücudun yeni yağ oranına alışmasına ve hormonların kendine gelmesine zaman tanımak. Örneğin 20 kilo verme hedefiniz var. Bunu tek seferde vermek yerine ikiye bölebilirsiniz. 10 kilo verip 6 hafta diyet molası yapıp sonra geri kalan 10 kiloyu vermek hem psikoloji hem de hormon bakımından daha iyi. Biliyorum birçoğunuz bütün kiloyu tek seferde vermek istiyor ama emin olun öyle yaparsanız verdiğiniz kilonun en iyi ihtimalle yarısını kısa sürede geri alacaksınız. Onun yerine hedefinize bir maratonmuş gibi yaklaşırsanız emin olun uzun yarışı kazanan siz olacaksınız. Zor olan hızlıca kilo vermek değil, kalıcı kilo vermek. Bu süreçte antrenmanlarda kas kütlesi kazanmaya odaklanabilirsiniz. Bu süreçte açlık hormonunuz da toparlanacak. Kurt gibi acıkmış bir şekilde etrafta dolaşmayacaksınız. Ortalama 6 hafta sonra motive bir şekilde diyetin ikinci aşamasına geçebilirsiniz. Diyet molalarını vücut ağırlığınızın her %10'unu kaybettiğinde uygulayabilirsiniz. Eğer yağ oranınız %30 ve üzeri ise o zaman her aşamada daha çok kilo verebilirsiniz. Vücut ağırlığının %15 belki %20'sini tek seferde verip öyle diyet molasına başlayabilirsiniz. Ama ortalama verirsem %10 kaybedip 6 hafta yeni kiloyu korumak en ideali. Yalnız diyetin ilk haftasında çok fazla su kaybedeceğiniz için ilk hafta verdiğiniz kiloyu bu hesaba katmayın. Evet, özetle neden diyet molası? Çünkü bu bir maraton. İstikrarlı giden kazanır. En hızlı giden değil. Ne zaman diyet molası? Vücut ağırlığınızın her %10, %20'sini kaybettiğinizde. Ne kadar sürmeli? 6 hafta ideal. 4 hafta kendinize gelmeniz için çok kısa. Daha fazlası da diyetten kopmanıza sebep olabilir. O yüzden önermem. Son olarak eğer siz yine ben tek seferde hepsini vereceğim, go hard or go home diyorsanız yine verdiğiniz kiloları korumak için diyet molasını öneririm. Hedefinize ulaştıktan sonra eski düzeninize sakın geri dönmeyin. Verdiğiniz kiloları geri alırsınız. Artık eskisinden daha zayıfsınız. Yani kalori gereksiniminiz ve metabolizma hızınız değişti. Eski beslenme ve aktiflik düzeyine tekrar dönerseniz tekrar eskisi gibi olursunuz. Herkese keyifli antrenmanlar.